Günaydın. Günaydın. Benim tatlım uyanmış mı? Ha? Benim tatlım uyanmış mı? Gel bakayım kucağıma. Biz bugün ne yapacağız, nereye gideceğiz biliyor musun? Ha? Pikniğe gideceğiz. Ha? Birazdan hazırlanıp pikniğe gideceğiz.
Eyvallah. O ne?
Annesi.
Günaydın balım.
Günaydın.
Günaydın bebeğim. Günaydın. Günaydın. Sakın atma. Ye.
Ye onu ye.
Isır bakayım.
Isır, ham yap, ham yap.
Hmm, çok lezzetli.
Hmm, çok güzel.
Hmm. Hmm. Sen ye, sen ye.
Hmm, çok güzel.
Güzel mi? Aşkım çocuk yesin ya.
Tamam, o da yiyor. Tabii bir sürü var ya. Hepimize yetecek kadar var.
Yok başka peynir yok başka. Kavun yiyecek misin?
Evet.
Sana sormadım. Niye yemeyeceğim? Yemeyeceğim.
Ben yerim.
Al. Karpuz ister misin Eva? Karpuz ister misin?
Ben isterim.
Karpuz.
Ben isterim.
Of, yarısı. <laughs> Ya.
Bana yok mu?
Ya al al. <laughs>
Git ya yanımızdan, istemiyor seni kızım ya.
Bir tane öpeyim.
Oy!
Nasıl vuruyorsun ya?
Vurdu mu?
Oy! Mert'in
Hayır Eva.
Nasıl vurdu?
Mert'in çenesi titredi bu.
Ben gidiyorum ya.
Vurmaman gerekiyor.
Bu <laughs> gururu için.
Çok yanlış bu. Canı acıyor.
Hayır bebeğim yapma. Hayır, asla yapma öyle bir şey.
Kızardı mı?
Bakayım. Tamam, bir şeyin yok ya, iyisin.
Buraya vuruyor. Öp bir tane.
Hoş bir şey değil, tamam mı? Kimseyi vurmuyoruz. Sen
Bak ya.
Sen benim gülmeme bakma. Benim sinirlerim bozulduğunda ben gülebiliyorum. Sen bana bakma, tamam mı? Vurmak iyi bir şey değil. Kimseyi vurmayacağız. Tamam mı? Tamam mı bebeğim? Ha? Bak bakayım bana. Tamam değil galiba ya. <laughs> Bence yaklaşmayın da bir tane daha yapıştırabilir.
Eva tamam mı?
<laughs>
<laughs>
Ben bu dizdiğim bardaklar temiz miydi ya? Evet. Üstünü değiştireceksin. Hadi gel. Seçmen lazım üstünü. Kıyafet giymeyecek misin? Böyle mi gideceğiz? Bakmak ister misin? Ne giymek istersin? Sana seçenek sunayım mı?
Bir şeyler seçmeye çalışıyor ama.
Dışarısı kaç derece ya? Çok mu sıcak?
İnce giydir, bir de yanına ceket al.
Hepsi tayt onların, biliyorsun değil mi? Üçünü üst üste giymezsin inşallah.
<laughs> Giyebilir. Ne yapıyor?
Sevmedin mi katladı?
Ha, katladı, topladı. Öyle mi?
Hı?
Topladı, kaldırıyor. Annesi. <laughs>
Bunu giymek ister misin? Bak ben de kot pantolon giydim. Sen de bunu giyebilirsin. Hala uğraşıyor diğer kotu da giymek için.
Neyle uğraşıyor?
Lahana bebek gibi olacak.
Kalk hadi.
Ya
Kızım yeter, kaç kat giyineceksin hadi yahu.
bir de var ya gidip en pembelerini falan seçiyor ya.
En nefret ettiğim şey. Yalnız üstüm pembe.
Eva senin annenmiş gibi duruyor Seda. <laughs>
Ay çoraplarını giy hadi gel.
Eva gel çoraplarını seç.
Çorap. Hangisi? Bir tanesini, bir tanesini al, bir tanesini al. Hepsini dökme. Annem, annem.
E, karar ver artık. Evet. Bunun olacağı belliydi.
Hangisini giyeceksin? Hadi bir karar ver artık. Hadi giy. Bu çocuk kime çekti ben bilmiyorum ya. <laughs> Anneciğim onlar küçük gelir ayağına. Çok küçülmüş bunlar geçen senenin çorapları. Eva minik bebekleri nerede anneciğim? İçine koyup götürelim. Ha? Nerede minik bebeklerin? Orada mı? Onlar değil. Senin küçük üç tane küçük kızın var ya. Minik. Hı. Köpek de mi almak istiyorsun? Tamam.
Tamam, onları da Eva'nın bavuluna koyalım.
Heh, tamam.
Tamam.
Bunu alalım mı? Bunu da koyuyorum.
<laughs> Şey, Eva'nın en sevdiği bebeklerden biri.
Eline mi istiyorsun?
Göstersene.
Evet, çok seviyor onu.
Gö- göster bir.
Heh, buldum küçüklerini Evacığım. Tamam. Koyuyorum, tamam mı? Bu ablayı koydum. Bunun bir tane daha var. Aa, düştü.
Hoppa.
Tamam, olabilir. Bunu da koyduk. Yeterli bu kadar, tamam mı? Hadi onu da koy.
Heh, onu da koyalım.
Tamam.
Tamam.
Hı.
<laughs>
Dur kapatalım iyice dökülmesin. Heh.
Tamam.
Hadi.
<laughs>
Biz hazırız. Nereye gitsek bu küçük valizle gidiyor, oyuncak valiziyle.
Çok komik. Evet.
Çok komik. Bir de bu. Biberonunu da vereyim mi bebeğin?
Eva bence pikniğe çıkmak için oldukça hazır ya. Hadi gel şimdi. Al onları. Ya yardım etmemi ister misin? Yardım edeyim mi? Bunu ben taşıyabilirim. Sen bebek arabasını al. Tamam, sen bunu al. Bebek arabasını bana ver. Tamam, ikisini de sana. Hadi gidelim. Sen kendi başına. <laughs> Ay. Hani böyle bir kolunda çanta, bir kolunda telefon. İşte kolunun altında başka eşyalarla böyle gezen kokoş kızlara benzedi ya. <laughs>
<laughs> Bırakmıyor da hiçbirini.
Ha, izin vermiyor bana.
Hmm. Hepsini kendi taşımak istiyor. Ne oldu şimdi, yoruldun mu?
Ne oldu? Ne oldu? Vazgeçtin değil mi? Zor geldi. Hadi gel.
Gel bunları kapının yanına bırakalım. Aç bebeğim. Ama. Bak şu ceketini de atalım şöyle, belki soğuk olur. Bunu böyle koyalım. Hadi. Devam. Haydi devam. Arabanın yönünü çevir. Çevir arabanı çevir. Tamam, öyle de olur. Ah. <laughs> Bir mola daha verdik. <laughs> Yardım etmeme izin verirsen hiç yorulmazsın. Ha? Hadi gel kalkalım. Bak şu iki adım daha gideceğiz, zaten bitecek işimiz. Hadi gel biraz daha. Tamam. Hadi iki adım daha gidelim. Oh. Siz bir de dışarıda bebekle yürümek nasıl oluyor onu bir hayal edin diye. Buraları hiç kırpmadan <laughs> koyacağım. Yani şu bak geri döndü. <laughs> Koridorun sonuna gelene kadar canımız çıktı ya. <laughs> Ne oldu? Montları neden bıraktın? Ya soğuk olursa? Bebeğim ya soğuk olursa? Heh, onu, tamam onu giyebilirsin, o ince. Bunu da arabaya koyarız. Yani olur da bir anda çok soğuk olursa burası Eskişehir. Tamam. Bunu al. Ben gidiyorum. <laughs> Ben vazgeçtim. Ben uğraşmıyorum şu an.
Adam piknikten vazgeçti tamamen.
Ne, ne, ne istiyorsun yapsın, hiçbir şey demiyorum. Seda gel biz çantayı hazırlayalım ya. Örtülerimizi koyalım çantaya.
Örtümüz de yok ki. Biz ne yapıyoruz lan şu an? Örtümüz de yok bizim. <laughs> Bunu neye koyacağız mesela? Sadece bu mu? Bununla mı gideceğiz sadece pikniğe?
Bir de kola çekirdek alacağız.
Mangalsız nasıl piknik oluyor ya? Ben bilmiyorum ben.
Ben de bilmiyorum.
Ben şu an böyle elime <laughs> poğaçalarla. Çok yabancı kaldım mevzuya.
Seda biz hangi örtüleri yere seriyorduk, bunları mı?
Aşkım onların ikisi de işte küçük yani. Yok, örtümüz yok.
Vardı. Dev bir tane örtümüz vardı bizim. Senin Adana'dan gelen örtün var aşkım. Eva sen onu nereden buldun ya?
Aa, skuterın kayıp parçası.
Aşkım sen bunu nereden buldun?
O bizim rahmetli Alaaddin diye bir tane akraba <laughs> vardı.
Ha?
Onun halısı.
<laughs> Uçabiliyor mu?
<laughs> Uçabiliyor.
<laughs>
Denemek ister misin? Eva sen ne yapıyorsun? Sanki aç bıraktık çocuk poşetin içinden şey <laughs> yapıyor.
Oh, sonunda evden çıkabildik.
İki saatin sonunda sanırım. <laughs>
Bizim evin çok yakınında park var. Aslında Eskişehir'deki bütün evlerin yakınında park var.
Çok büyük park.
Eskişehir'in her yerinde park var. Ama son zamanlarda bizim evin yakınındaki parka bir grup kuş dadandı.
<laughs> Ama gerçekten dadandım.
Ya bu kötü anlamda söylemiyorum. Bu sadece olan şeyi söylüyorum. Kuşların cinsini bilmiyorum da hani gökyüzünde çok kalabalık uçan kuşlar görürsünüz ya. Yüzlerce, binlerce kuş aynı anda aynı hareketleri yaparak sürü halinde uçup gidiyorlar ya. O kuşlar bizim oradaki parka yerleştiler. Çok kısa bir süre içerisinde bizim normalde hep gidip takıldığımız, vakit geçirdiğimiz parkı biraz gübrelediler.
Ele geçirdiler. <laughs>
Bunun sebebini bilmiyorum. Ya aynı şeyi <laughs> yediler ve mideleri bozuldu ya da bu her zaman olan normal bir şey artık.
Dönem dönem belki oluyor.
<laughs> Herkesin böyle dönemleri olur.
<laughs>
Hepimizin başına gelmiştir. Ama bu kuşların hepsinin başına aynı anda aynı şey gelmiş olmalı ki. Ya o parkın yarısı bildiğin tavukhane gibi kokuyor. Ki tavukhane nasıl kokar hepimiz biliyoruz değil mi? Sen biliyorsun.
Evet, ben de bilmiyorum.
Mert sen biliyor musun?
Evet evet biliyorum. Çok iyi biliyorum.
Sen de biliyorsun. Hatta çocuk parkının etrafını şeritlerle kaplamışlar. Hani çocuklar bilmez <laughs> girmesinler diye.
Girer mi? Ya toprak denilen bir şey kalmamış bu arada. Çamur haline falan gelmiş yani.
Geçen gün parkın diğer tarafına geçtik. Kuş sürüsü geçiyor üzerimizden. Ağaçların altına saklanıyor çünkü vuruyorlar seni.
Şöyle bir batıl inanç var ya hani işte kuş pislerse üste gidip bir şey alman gerekiyor falan diye. Bu durumda herkesin herkesin zengin olması gerekiyor arkadaşlar yani.
Evet.
Gelene gidene nişan alıyorlar.
Evet. Evin yakınındaki parkın ismini de söyledin.
Ay.
Dün açık adresimizi de paylaşmıştın Instagram'da.
Benim taşınmamız şart oldu.
Sen <laughs> oradan taşınmak için bahaneler arıyorsun <laughs> galiba.
<laughs> Bahane arıyormuşum.
Seda dün Instagram'da bizim açık adresi paylaştı.
Şey sebebi sensin.
Tamam, benim de dikkatimden kaçmış, senin de dikkatinden kaçmış.
Evet.
Aradaki başka insanların da dikkatinden kaçmış. yirmi kişi falan onu görmemiş.
Ve bu bir işbirliği yani var ya.
İşte o yüzden diyorum ya yirmi kişinin elinden geçiyor.
O sıkıntı.
Neyse.
Benim canım dikkatli takipçilerim uyardı tabii beni.
Hemen sildik orayı.
Sildik, düzelttik. Siz de görmemiş gibi yaptınız. <laughs> Teşekkür ederim.
Şimdi piknik yapmak için Sazova Parkı'na gidiyoruz. Sazova Parkı çok güzel, çok büyük, çok geniş bir park. Bence Eva orayı çok sevecek.
Evet.
Orada meydan geniş valla ve güvenli bir alan. Bol bol koşturacağız artık. Şimdi geldik de cumartesi olduğu için bayağı bir kalabalık.
Baya baya.
Bayağı kalabalık.
Hala sağa park et bence şu arabanın arkasına.
Tamam, ben dışarıdan bakayım mı?
Sakin ol lan.
O kutuyu ezeceğiz ama yapacak bir şey yok.
Hangi kutu, kutu mu var orada? Ben görmüyorum.
Kola şişesi gibi bir şey vardı. Tamam, hangisini istiyorsun? Buna mı bineceksin, onu mu kullanacaksın? Ne?
Sen
Ne istiyorsun? Buna mı, buna mı binmek istiyorsun?
sen oturacaksın tamam.
Tamam. Tamam, okey.
Parkın içi büyük ihtimalle çok kalabalık şu an ve yer bulamayacağız gibi geliyor.
Bomboş. Muhtemelen evet, şimdi çok kalabalık. Şimdi muhtemelen oturacağımız yere gidene kadar takipçilerle bol bol fotoğraf çektireceğiz.
Hiç çektirmiyormuşuz. Ne gülerim ama var ya sana. Çok gülerim bak sana.
Yok ya, bence çok takipçimiz çıkacak.
Oh.
Bakın şöyle bayağı kalabalık.
Ne taraftan? Mert, buraları sen daha iyi biliyorsun.
Bence soldan gidelim.
Soldan gidelim, tamam. Şurası ne?
Tuvalet.
Ne?
Tuvalet mi?
Tuvalet.
Tuvalet mi? Burası tuvalet mi?
Evet.
Harbi mi?
Hmm, evet.
Evet, orada şurada bayan W C yazıyor.
Bayan.
Bayan değil, kadın W C.
Bak burası da erkek.
Hakikaten W C'ymiş lan. Ne güzel bir W C. Gördüğüm en güzel W C. Merdivenler falan var. O şey mi? Oğlum beni niye kandırıyorsun lan? Orası tuvalet değilmiş. Bildiğin şey gibi.
Ya tu- tuvalet işte orası.
Ee, neydi? A- amfiteyatro gibi bir şey orası.
Evet.
Ben bilmiyorum, görmemiştim.
Ben <laughs> ben de inandım.
Ben akşamları geliyorum yani. <laughs> Ama tuvalet değilim sonuç olarak yanı.
Ben ya tam, tam arka tarafı tuvalet onun. Ön tarafı amfiteyatro. Bu diyalog yaşanırken Seda bizimle asla muhatap olmuyor.
Yes. Sizin cahilliğinize daha fazla uğraşmak istemiyorum. <laughs> Peki bir tavşan gibi zıplaya zıplaya mı uyur? Hayır. Peki bir fil nasıl uyur? Uyumaz mı bir fil? Ayakta uyur mu zebra gibi?
Şu an. Evet, şu an ezbere cevap veriyorsun.
Zebra gibi de uyumaz.
<laughs> Ha, park var. Önce bir yere oturalım eve, ondan sonra parka da geliriz.
Evet, park.
Kimse bizi tanımıyor.
Ben kadraja girerim. Aa siz Nisan Hakan değil misiniz ya der, fotoğraf çeker giderim.
Ha tamam, iyi olur ya, çünkü biraz
Egosu zedelendi de.
egom zedelendi. Şu şatonun gölgesinde demlenebiliriz bence. Nereye çömelim?
Şu ağacın orası güzel bence. Aşkım çocuk gidiyor.
Gel kız, sen neredesin?
Ah, birisi mi geldi?
Ne oldu?
Ne o? Duyuyor musunuz? Park içerisinde piknik yapmak, kabuklu kuru yemiş yemek yasaktır diyor. Hepsini yapmaya geldik şu an.
Merhaba.
Selam.
Me- <laughs> Merhaba.
İyiyiz, teşekkürler. Sen nasılsın?
Evet, teşekkür ederiz.
<laughs> İyi yapıyorsun.
<laughs> Tabii olur.
Çekilebiliriz. Gel.
Hadi gel yanımıza otur böyle.
Gel. Çekebilir misiniz?
Tabii.
Selam. <laughs> Merhaba. <laughs> Ne oldu?
Aa, kıskandı mı?
Aa, aa, aa.
<laughs> Aa dur kız, yapma.
Tamam tamam anneciğim, arkada bir şey oldu mu?
Yapma, tamam. Çok tamam, pardon.
Yok yok hayır.
Pardon. Aramıza girdin diye kıskandı seni.
Anneciğim tamam sen.
Tamam, rica ederim. Şey, kusura bakma Eva için.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Bir şey değil mi? Oh, üç beş kişi tanıdı. Oh, bir an unutuldum, artık kimse beni sevmiyor sanmıştım. Rahatladım. Oh.
Aşkım ben seni seviyorum. Yeter yetmez.
Ya aynı şey değil.
<laughs>
<laughs> Geldiğin iyi oldu ya.
Teşekkür ederim. Neden?
İşte takipçiler falan geliyor ya yanımıza. Fotoğrafımızı çekiyorsun.
<laughs> Yine kırıldım.
<laughs>
Aşkım ben Eva'nın piknik takımını getirmiştim. Onlarla piknik yapsak kızmazlar bence.
Tamam. Vallahi yaparız herhalde. Ona da bir şey demezler muhtemelen.
Bunu gerçek bardak zannetmesinler de.
Yok canım, gerçek değil bu, plastik bunlar. Eva, hadi bebeğim bize çay koy.
Hı.
Çay koy, bize çay ver.
Hı.
Evet, ses efektlerini de yapıyor. Ha, hepsini.
<laughs> Ben şeker ben şeker istiyorum Eva'cığım.
Koydun mu hepsini?
Ha. Şekerli içiyorum biliyorsun. Teşekkür ederim.
Eva'nın en sevdiği bebeğini göstereyim. Bu.
Ya onun sarısını da çok seviyordu.
<laughs> Tipi çok komik ya. Bunun sarışın olanından vardı, o kayboldu.
Evet. Ve bayağı da bir aradı onu. Ondan sonra gittik bunu aldık.
Evet. Bu böyle et bebek. Şöyle bayağı yumuşak bir şey.
Mert, çay. <laughs> İçer.
Teşekkür ederim. Kullanmıyorum.
Ben içerim.
Oh. Oh. Çok güzel.
Piknik derken bence kimse bunu hayal etmemiş. <laughs>
Benim direkt aklıma mangal geldi. O yok denince zaten piknik olmaktan çıktı.
Bu arada geçen hafta Trabzon'daydım. Muhtemelen Instagram'dan evet, Seda'yı Seda'yı ne yazık ki götüremedim.
Bizi götürmedi. Kuymak yedin mi?
Kuymak yedim. Kuymak tahmin ettiğimden çok daha güzeldi.
Güzel miydi?
Ta kahvaltıdaki herkes en çok kuymak yiyerek doydu.
Gerçekten mi ya?
Bayağı güzeldi ya. Seda da gelecekti muhtemelen de.
Evet, ben çok istedim gitmek.
Eva'yı bir yerlere bırakmak sorun olduğu için ben tek başıma gittim. Aslında senin gelmeni isterdim, güzeldi. Omo'nun bir projesi için gittik. Güzel bir proje yapmışlar. Kısaca bahsetmek istiyorum. Okul önlerine geri dönüşüm kutuları bırakmışlar. Bizler de çöpümüzü ayrıştırıyoruz. Plastik atıklarımızı bu okul önlerindeki geri dönüşüm kutularına bırakıyoruz. Geri dönüşümde biriken bu plastiklerden daha sonra çocuklar için oyun parkı yapılıyor. Yapılan parklarda mesela biz Trabzon'dakine gittik ya. O parkın çevresinde beş kilometre yakınında başka hiçbir çocuk parkı yokmuş.
Aslında çok güzel bir proje.
İhtiyaç olan bölgelere yapıyorlar. İlkini Ağrı'da yapmışlar. İkinciyi Trabzon'da yaptılar. Ben işte onun açılışına katıldım. Orada çocuklarla birlikte parkın açılışını yaptık, eğlendik. Kısa görüntüler var. Onları size izletmek istiyorum. Sonra devam edeceğiz. Trabzon'a geldik. Omo'nun iyilik için kirlenmek güzeldir mottosuyla buradayız. Bu gördüğünüz park okul önlerinde bulunan Omo geri dönüşüm kutularında biriken plastiklerden yapıldı. Birazdan parkın açılışını gerçekleştirdikten sonra çocuklarla oynamaya başlayacağız. Şimdi tişörtlerimizi de değiştirdik. Parkımızı açtık. Çocuklar parka geçtiler. Biz de onlara eşlik edeceğiz. Bizimle gelin. Yendiniz beni ya. Kaç kişisiniz? Beş kişi yendiniz beni. <laughs> Kirlenmek güzeldir.
<laughs> Yakaladım. <laughs> Yakaladım. Babana koş.
Nereye gidiyor? Aşkım yine mi düşürdün?
Ben düşürmedim. Kendini yere attı.
Öyle mi oldu? <laughs> Lan çocuk.
<laughs> Bak, bak, bak.
<laughs> Aşkım düşürüp duruyorsun bebeğim.
Ya temas bile etmedim. Nasıl şey yapabilirim? <laughs> Üstüme kalmasın diye yaklaşmıyorum düşer falan.
<laughs> El sallıyor ya.
Bye bye.
Nereye gidiyorsun?
Kişi bakmıyor bile arkasına Nisan ya. Teletabilerin dağa çıkması gibi çıkıyor, bakar mısın? Tinky tinky.
Elini kolunu sallaya sallaya.
La la.
Bir müdahale etsek mi artık? Bayağı uzaklaştı çünkü.
Oo. Yok yok, bekle bence.
Orada bir şey yok değil mi? Arkasında bir havuz mavuz yoktur. Çünkü havuz varsa içine girer kesinlikle.
<laughs> Lan niye korkutuyorsun şimdi?
<laughs> Koş.
<laughs> Yok yok tamam, tepenin arkası düz.
Ha tamam. Ama ileride var.
Eva!
Eva. <laughs> Şu an o kadar mutlu ki.
Parka gidiyor Nisan.
Ha parka gidiyor. E tamam gel o zaman.
Ben de diyorum nereye gidiyor bu?
Gel biraz kaydıralım onu.
İşte park böyle önemli bir şey. <laughs>
Arkasından çelme mi taktın?
<laughs> Hiçbir şey yapmıyorum. Yemin ederim adım çıktı bir kere var ya. <laughs> Çocuğa temas etmeye korkuyorum kamera karşısında. Hadi.
Hadi Eva çık yukarı. Hadi bakalım. Hoppa. <laughs>
Tuttum. <laughs> Yakaladım. Kafam. <laughs> Pek değil.
İyi misin aşkım? Başın dönmüyor değil mi?
<laughs> Dönüyor biraz.
<laughs> Dönüyor mu? Ha?
Tam buradan vurdum kafamı. Aynı anda dilimi de ısırdım. Çok kötüydü.
İyisin ama değil mi?
He. <laughs>
İyisin, iyisin.
Çok kötü vurdum. O neyden yapılmış ya? Çok acıyor. Allah kahretmesin. Tam sivri köşesine geldi var ya kafam.
Sivri köşesi yok ki.
E böyle ya yuvarlak.
Keskin kenarına geldi, evet.
Evet.
Eva, e, yorulduysan dönsek mi acaba?
He, yoruldu.
Hiç yorul <laughs> Hiç yorulmuşa benzemiyor. Geliyor.
<laughs>
Arada bir de durup yeri eşeliyor ya. Onu nereden öğrenmiş?
Bay bay.
<laughs> Aşkım insan, inşallah düşmezsiniz oradan ya.
Oğlum.
Kafana dikkat et.
Baktım.
<laughs> Seda, çocuklar buradan kaymıyor, düşüyor <laughs> buradan. Sen oğlum çok çok yüksekten.
Neyse tutar. Neyse.
Tamam tutuyorum. Tamam. Tamam.
<laughs>
Tamam.
Evet, örümcek.
Orada kim var ya? Orada Orada örüm, örümcek adam var.
Örümcek adam.
Ör...
Bak gidiyor, aa, ata ata gidiyor. Bak gördün mü değişik hareketler.
Düştü. Gerçek örümcek adam olmayabilir.
Ne yapayım? Yakalayamam ki ben onu.
O hepimizden çok hızlı.
Hadi ya, git yakala hadi. Git yakala onu. Koş, gel koşalım hadi. Gidelim yakalayalım. Kucağıma mı geleceksin? Örümcek adam desin.
Örümcek adam, örüm Spider-Man. Selam verir misin Eva'ya?
Evet.
Aha bak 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 bir şey yapacak.
Bak bak bak. Aa.
Oha tırmanıyor.
Aa. Aa.
Tırmanıyor.
Hı? Aa, baktım.
Ne yapıyor?
Eşeleniyor.
Aa, at bakayım.
Huu. Aa, at.
At.
Piş, piş.
Hu, fçu.
Yap hadi Eva. Piş, piş, piş. <laughs>
Ne kadar eğlendi. Hadi gidelim buradan. <laughs> Bu kadarı fazla. <laughs> Birazcık şey olmadım değil, gıcık olmadım değil.
Aşkım senin kızın aşık oldu galiba.
Hadi gidelim buradan ya. Çocuğun enerjisi de bitmiyor ha. Şov yapacağım diye.
Her örümcek adamın arkasından gidilmez öyle. <laughs> Hem beyin travması geçiriyorum, hem güneşin altındayım, hem çocuk taşıyorum.
Hı hı. E tamam, al kamerayı ben taşıyayım.
İndirdim ama yani. Git getir çocuğunu. Örümcek adamın peşine gitti.
Gel lan. Oh tosunum. Oh. Üfle bakayım. Bak üfle. Gördün mü? Gördün mü? Üfle. Tam o da bir yöntem. Bunu üfle. Yani üflesen daha şeyi de.
Aşkım koş, örümceğe gidiyor.
<laughs> Lanet olsun.
<laughs> Örümcek adama bay bay yapıyor Nisan. Öpücük de at Eva.
Kızım yapma öyle şeyler. <laughs> Yapma öyle şeyler. Ne?
<laughs>
Ne gereği var ya? Bak.
Baktın mı?
Baktın mı menüye?
Karar verdin galiba.
Lan <laughs> bebeğim menüyü beğenmedin mi? Niye öyle yaptın? Tamam çorba istiyor. Hadi çorba çorbayla devam etsin.
Kuzu kavurma çorbasıymış bu, tamam mı? <laughs> Adam dedi ki bebek için de ağır gelebilir. Eva'nın içişine bak. <laughs>
Mert bak şimdi bir tane de burada traktör var. Bir de traktörle çekim yapalım istiyorum.
Tamam.
Traktör kullanmayı biliyorsun.
Evet.
Anahtar üstündeymiş. Römorkta takılı değil, ben sabah baktım.
Tamam.
Gel bir deneyelim.
Bakalım.
<laughs> Neyse tamam, bunu sana yapmayacağım. <laughs> Traktör kalabilir. <laughs>
<laughs> Tamam.
Sürmesine sürersin de ya örümcekler de böyle üzerinde gezer yani.
Evet. Çok örümcek var.
Tamam hadi gidelim dönelim.